Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var mı?
E, günü gününden var yani yeni olan bir şey değil. Zaten gönderdiğimiz AK Parti'nin burada aldığı oy oranı da belli. E, defalarca burada milletvekillere denk geldiğimizde veya belediye başkanlarına, belediye başkanlarına denk geldiğimizde bunu defalarca yineledik. Boş yine. Herkes işsiz şu anda. İşsiz olmayan var mı? Ben de işsizim.
Sizce işsizlik nasıl biter?
Yani işsizlik sorunu e, bizde Urfa'da en büyük sorun var. Birincisi Urfa deyimiyle yellahçılık. İki ne zaman yalakalık biterse Urfa'da biraz ilerlemeler olur ama Urfa'da yerinde yani. Urfa hiçbir zaman ilerlemez. Hep böyle kalır. Yani yok işsizlik. Her gün derler ki şöyle böyle. Urfa'nın kaderi bu. Sahipsiz bir memleket bir defa.
İşsizlik bitmez Urfa'da. Çünkü insanlar hep torpilli çalıştığı için bitmez yani.
Çevrenizde işsiz var mı?
Çok. Çok yani. Efendim şunu söyleyeyim. Öncelikle anlatmam gereken önemli bir konu var. O da işsizlik dediğiniz gibi. İşsizliğin en büyük sebebi zaten işsizlik. İşsizlik işsizliği doğuruyor. Yani bunun en büyük sebebi belediye başkanlığı. Burada herkes kendi akrabasını çalıştırdığı için insanlar burada hep torpil gözüyle bakıyorlar. Bu yüzden insanlar gelişmiyor. Bu yüzden okuma yönünde olmuyorlar. 10 yaşındaki 15 yaşındaki çocuk gelmiş burada mendil satıyor. Pazarda limon satıyor, su satıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu yüzden insanlar Urfa'da gelişemiyor. Çoğu genç Antalya'ya gidiyor, İstanbul'a gidiyor, Bodrum'a gidiyor çalışmaya. Neden burada çalışamıyorlar? Çünkü burada bir şey yok. Herkes akrabasını sokuyor, herkes ke- kardeşini sokuyor, amcaoğlunu sokuyor. Çünkü torpil var. Kimse kimsenin gelişmesini, para kazanmasını istemiyor.
Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var mı?
E, Şu anda tabii ki işsizlik sorunu Türkiye genelinde var. Sadece Şanlıurfa'da değil de e, şu anda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde herhalde 13 tane fabrika açılacak. Eğer açılırsa şayet bu proje faaliyete geçerse belki işsizliğin biraz önünü keserler. Ama şu anda e, işsizlik sınırı gerçekten çok. Millet evine ekmek götüremeyen binlerce insanlar var. Yani çocuklarına bir elbise, bir ayakkabı alamayacak insanlar var. İşsiz binlerce insan. İşkur'un önünde sınırsızca insanlar var. Yani Urfa'da da işsizlik saf öndedir. Yani şu anda saftadır.
Sizce işsizlik nasıl biter?
İşsizlik nasıl biter? İşsizlik bitmesi çok zor. İşsizlik bitmesi için önce Şanlıurfa'nın 14 tane milletvekilini Urfa'ya iş adamlarını getirip fabrikalar açmaları. Ondan sonra yani şimdi bizim Urfa milletvekilleri gidip de Ankara'da koltukta oturmuşlar yani başka hiçbir şey hizmet yok Urfa'da. Hani Urfa'da herhangi bir iş adamı Urfa'ya hizmet yapmıyor. Bütün iş adamlarımız Ankara'ya, Batı'ya yönelik e, yatırımlar yapıyor. Kimse Urfa'ya yatırım yapmıyor.
Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var mı?
Var var. Bu işsizlik zaten Urfa'nın bir şeysi olmuş. Kanayan yarası. Buna bu milletvekilleri Sayın Cumhurbaşkanımız bu işe acilen el atması lazım. Gençlerimiz hep madde kullanıyor, hırsızlık yapıyor. Bu Ramazan günü Allah rızası için Sayın Cumhurbaşkanımızdan, valimizden, emniyet müdürümüzden Belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize bu konuya el atmalarını istiyoruz. Yazık bu çocuklar bizim gençlerimiz, geleceğimiz kötü.
Sizce işsizlik nasıl biter?
Ya işsizlik bu işte zaten belediye, Büyükşehir Belediyesi 10 tane ayakkabı fabrikası yapıyormuş. Ona, 10 aya kadar açılacak. Ben diyeyim ki daha büyük yerler açılsın. Yani işsizler, gençlerimiz Allah yardımcısı olsun. İşsizlikten hep hırkızlık edilir.
Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var mı?
Çok. Gereğinden fazla çok.
Çevrenizde işsiz var mı?
Vallahi işsiz çevremde bayağı bir var. Yani onlara bakınca çok üzülüyorum. Gerçekten çok zor bir durum. İşsizlik nasıl biter? Herkesin bir olmasıyla biter. Ee, insanlar birbirine yandaş oldu mu zaten işsizlik diye bir şey kalmaz. Ama herkes bencil oldu mu ben ben dedi mi de işsizlik devam eder. Yolu sonu olmaz yani.
Şanlıurfa'da işsiz var mı?
Vallahi Şanlıurfa'da işsiz hemen hemen zaten hepsi yarısı işsizdir yani. Yüzde otuzu işsizdir Şanlıurfa'da.
Sizce işsizlik nasıl biter?
İşsizlik vallahi ancak Allah bu dünyayı sisteme koya, faaliyete geçse o zaman biter yani. O zamana kadar biz çekmemiz lazım yani. Böyle.
Çevrenizde işsiz var mı?
Var. Ee, üç ablam işsiz zaten. Şu an abilerim şu anda işsiz. Ee, iş bulamadıkları için yani tabii ülkemizde zengin çok birazcık e, işçilerimize faydalı bir şeyler yapılsa e, aslında herkes iş bulabilir. Ama yapılmadığı için destek de verilmediği için tabii ki yapılmıyor öyle şeyler.
Sizce işsizlik nasıl biter?
İşsizlik nasıl biter? Ee, öncelikle büyüklerimizin yani e, zenginlerimizin herkese destek olması lazım. Herkese destek nasıl olunur? Fabrikalar kurabilirler. De, e, herkesin yararına olabilecek şeyler açarlarsa zaten işsizlik kolay kolay biter diye düşünüyorum.
Şanlıurfa'da işsiz var mı?
Var. Siz yok. Ne iş var ne güç var.
Çevrenizde işsiz var mı?
Orada var.
Şanlıurfa'da işsizlik sorunu var mı?
Şanlıurfa'da işsizlik sorunu tabii ki var. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi. Benim daha dün bu 3. ayın 31'i itibarıyla kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyordum. Onu da kestiler. İşimize de son verdiler. İşten de çıktık. 2-3 tane de fakülte bitirmişiz. Yani bir tane değil ha. Belki şaka gibi geliyor değil. Almanya'da da master yapmışım. İş arasan iş yok. Çünkü niye? Kaliteli adam kimse istemiyor. Ne istiyor? Ucuz olsun, askeri ücretle çalışsın. Çalışan adam istiyorlar. Başka da yok.